Işk da'vîsin kılan kişi hiç anmaya hırs u hevâ, ışk evine girenlere ayruk ne meyl ü ne vefâ. Girçek âşık olan kişi anmaya dünyâ-âhiret, âşık degüldür ol kişi yüriye izzeti kova. Her kim izzetden geçmedi âşıklık bühtândur ana, Hergiz girdügü yok durur ışkıla izzet bir eve. Diliyile ‘ışk diyenler bilmediler ‘ışk neydügin, Benüm cevâbum sen eyit ‘ışka izzet midür bahâ. İzzet ü erkân kamusu bunlardır dünyâ sevgüsi, Işkdan haber eyitmesün kim dünyâ izzetin seve. Dünyâ vü izzet ışkıla bunlar sâzkâr olmadı, Vallah nükte benüm degül ‘ışk hazırdur görmez revâ. Her kimde kim ışk varısa ayruk ne sıgar ol yere, Dost döşegine geçemez at u katır yahut deve. Bu cümle âşık olanlar ışkıla geldiler bile, Müşâhadeye gark olan düşmeyiserdür ol eve. Yunus'ı âşık diyüben zinhar özenüp gelmenüz, Çok bezirgân ziyân ider varıcagız ırak çava.